Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Erkay ile birlikteyiz. Bir sınav turu yaptık birlikte. Siz de biliyorsunuz ki o gün yayınlamıştım zaten. on dört Temmuz itibariyle artık dar alanda U dönüşü ve geri kaldırılan o e, maddeler yeniden yürürlüğe girdi. Umarım bu gelişme sizi olumsuz değil olumlu etkiler. Bay bay. Şimdi aracı ilk bindik. Daha sonrasında kemerimizi takıyoruz. Aracı çalıştırmadan önce debriyaj fren yaptık. Göstergelerimiz gitti geldi. Sonra kontağı çeviriyoruz. Evet. El frenimizi indirdik. Bire de aldık. Çok güzel. Sinyalimizi de verdik. Buradan çıkış yapıyoruz. Başlangıç peronumuzdan. Aynamızı kontrol ederekten çıkıyoruz. Sinyalimizi verdik. Çok güzel. Hızımızı yavaşlatıyoruz. Çünkü vites küçülteceğiz. İkiye alıyoruz. Neden? Burada bir dönüş yapacağız. Ee, burada sınav günü burası biraz kalabalık olabilir. Çevir kusum sağa doğru. O yüzden dikkat edin. Gerekirse bire bile, yani birinci vitese bile küçültebilirsiniz. Soldan sinyalle devam et kusum. Bu ilk başlangıçtaki parklar paralel park alanları biliyorsunuz. Hatchback'lerin alanı. Tekrar sağ sinyalini ver. Evet. Olmadı kusu, bir daha ver. Gazı bir bırak bakayım. Şu durdu çünkü orada. Hatchback'lerin alanı, gazı bırak. Burası hatchback'lerin alanı ya. Biz sedana doğru. Aynen. İstersen iki, üç hangisini istersen gidelim hadi, boş hepsi.
Üçe gidelim.
Tamam. Direkt debriyajla giriyorsun. Tamam. Kaya kaya gitsin.
Ya da dörde.
Tamam. Dörde karar verdik. Bu yamuk olduğu için beşe gidiyoruz. Hadi gidelim. Bunu kelebekte göreceğiz. Turuncu kısmını. Yani böyleli. Evet, geriye aldık. Tam sağa çevirdik. Sen gel, ondan sonra göstereyim Erkay. Yavaş gel ama.
Böyle tam dibini görüyorum ikinci dubanın. Şöyle duruyorum. Ondan sonra bir buçuk tur sol yaptık. Geliyoruz, sağ aynadayız. Duba dikiz aynasının uç kısmının arkasında olacak. Sonra aynamızı buradan indiriyoruz. Şöyle aşağıya. Hem kaldırıma bakıyoruz hem çizgiye bakıyoruz. Geliyoruz. Güzel oldu. Ön tekerimiz de değiyor. Arka tekerimiz de gayet güzel. Şimdi çıkarken biri aldık. Sol sinyalimizi verdik. Aynamızı kontrol ediyoruz. Çıkıyoruz. Parklarda arkadaki komisyon ve hocanız inecek. Burada durdunuz. Fren. Burada komisyon ve hocamız biniyor tekrardan. Şimdi tekrar hareket edeceğiz ya. Yine sol sinyal veriyoruz. Sola bakıyoruz böyle kafamızı çevirerekten böyle. Sonra devam ediyoruz. Şimdi sağ sinyal. Yanaşacağız. U çekeceğiz buradan. Hı hı. Sol sinyal. Tam sol çevirdik. Hem aynamıza bakıyoruz hem karşıya. Uygun olduğunda dönüyoruz. Toparla. Evet. Evet, sağ sinyal verdik. Girilmez olan yere giriyoruz. Bu elektrik direğini denk getireceğiz arka kısma. Burada tek seferde dönebilmeniz için böyle bunu ayarlattırıyorum bu arada. Yani yoksa istediğiniz kadar manevra hakkınız var burada. Böyle denk getiriyoruz. Sonra evet, bir aldık. Sol sinyali de verdik. Tam sola çevirdik. Dönüyoruz. Karşıya bakıyoruz, aynaya bakıyoruz. Dönelim. Yoksa dediğim gibi istediğiniz kadar hakkınız var. Hani sınavda uğraşmayın o heyecanla, stresle diyerekten böyle yapabilirsiniz. Burada mesela vuracak gibiyse geri falan alabiliyorsunuz. Hakkınız var yani.
Ortalayalım kusum. Biraz sağa doğru gel. Bu ortalayalım derken iki dubanın arasına aracımızı ortalayacağız yani. Duralım burada. Bu arkadaş bir gitsin. Eski videolardaki arabamız bakın. <laughs> Şimdi e, biz bu alana park yapacağız. Bu alana park yapacaksak aynen bu dubayı baz alıyoruz. Bu siyah olan dubayı banta denk getireceğiz. Tam olarak böyle görüyoruz. Daha sonra evet geriye aldık. Tam sağa çevirdik, geliyoruz. Sağ ve sol aynalarımızı kontrol ediyoruz. Soldaki duba dikiz aynamızla yan yana gelene kadar geliyoruz. Sonra düzeltiyoruz. Bu sefer de bu sedan dubasını görünce duracağız. Evet, bu kadar. Gayet güzel oldu. Sonra ne yapacağız çıkarken? Hı hı. Başka? Evet. Yine dubayı aynı konuma getirdik. Burada çıkış yaparken istediğiniz kadar manevra hakkınız var. Çıkarken de şu aradan çıkalım kuzu, tamam? Bu sefer de bu çıkışı gösterelim. Düz de çıkabilirsiniz. Bu aradan da çıkmak için aynen.
Şuradan
Bu dubayı nereye getirecektik? Arkaya hatırlıyor musun?
şu.
Şöyle baktığınız zaman bu beyazlı duba dikiz aynasının böyle e, iç kısmının arkasında olacak. Böyle olacak, duracağız. Sonra iki tane düzleyeceğiz yine burayı. Bir tane yapmıştın. Bir tane daha çeviriyorum. Sol sinyal. Yine böyle kendimi çevirerekten bakıyorum. Kafamı çevirerekten. Sonra hareket ediyorum. Biraz daha sol yaptık. Burayı kurtaralım diye. Sonra çevirdik. Duruyoruz. Şimdi tekrardan komisyon ve hocamız bindi. Tekrar hareket ediyorum. Yine açtık sol sinyal. Devam ediyorum. İleride de sağ vereceğim kusu, tamam. Gazı vererekten. Şimdi sağ verdik.
Şimdi burada çizgiler belli değil. Şu an belli olacak. Çift yol, yani iki şerit olarak gidiyoruz. Şuradan sonra yol üçe genişliyor böyle. Biz yine ortada kalacağız. Sağa kaymamamız gerekiyor. Çünkü ileriden sola döneceğiz. Yani biraz daha ışıklara yanaşınca sol sinyal verip sol şeride doğru yanaşacağız. Burada önemli olan yol genişledi diye sağa atmamanız kendinize, öyle diyeyim. Bir tık genişten döneceğiz burayı. Çünkü sola dönüş diye. Evet. Toparladık. Şu çizgiye çıkmıyorum, öyle diyeyim. Şimdi de sağ sinyal. Evet. Biraz daha basıp ikiye alabilirsin rampa diye. Al şimdi. Rampada devri biraz daha yüksek tutup da vites değiştiriyoruz. Ki araç yığılmasın, devirden düşmesin diye. Şimdi geldik U dönüşü alanına. Sağ sinyalimizi verdik. Evet, girerken sağ sinyal veriyoruz. Bak üstümüze geliyor araba. Yani görüyorsunuz. Bir de hiç bakmıyor hocası. Herkes ben değil işte. Değil mi Erkay? <laughs> Al bire kuzu. Yani normalde yol hakkı bizim. Ama ne diyeyim işte. Devam. Biri aldık biz tekrardan. O önümüze kırdığı için. Yavaşça duralım burada frenle. O arkadaş yapsın, sonra biz dönelim. Burada sınavda hep böyle dubalar olacak. U şeklinde. Buradan döneceğiz. Ee, sağ tarafa yakın olalım ki rahat dönüş yapalım. Sendeyiz. İlk vereceğim tüyo yani sağ tarafa yakın olmanız. Bunu unutmayın lütfen. Evet. Şimdi arkayı göstereceğim. Bu şekilde durup baktığımızda ön kaputta böyle, ön kaputla çizgi böyle birleşmiş olacak. Şöyle göstereyim. Tam olarak böyle. Sonra ne yapıyoruz? Evet, sol sinyal. Tam sol çevirdik. Şimdi gidiyoruz. Karşı tarafta da dubalar olacak. Aslında şu an yok ama. Burayı da dubalar olmadığı için biraz daha git kuzu. Şöyle gösteriyoruz. Onu şimdi Erkay size göstersin. Tut kuzu. O çizgi e, dikiz aynasının böyle iki parmak altına denk geliyor aşağı yukarı. Bu şekildeyken durabilirsiniz. Dubalar yokken yani. Sonra ne yapıyorum? Evet.
Tam tur sağa çevirdik, geliyoruz. Ta ki nereye kadar? Soldaki duba yavaş kusu. Aynen. Bir göreyim. Böyle direksiyonunla yan yana olacak aşağı yukarı. Sonra tam sol çevireceğiz. Biri aldık. Sol sinyal. Evet, bu ikisinin arasından çıkış yapıyoruz. Sağı da kontrol ederekten tabii ki. İki dubaya da dikkat edin. Toparla kusum. Burada bir duralım. Frenle duralım. Evet, aynamızı kaldıralım. Burada da yine komisyon U yaparken komisyonla hocanız aşağıda olmuş oluyor. Tekrardan yaptınız bitti ya. Bindiler. Şimdi sağ sinyal verip çıkış yapıyorum.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust
Sinyalimizi açtık. Mini otobüs durağı. <laughs> Evet, sağa doğru dar döneceğiz kuzu. Sol tarafı kontrol ediyoruz. Eğer ki soldan birisi gelirse yol hakkı onların. Biraz gaz ver. Biz ikinci yol hakkına sahibiz çünkü biz dönüş yapıyoruz. Şimdi üçüncü viteste ilerliyorduk. Kasis levhasını görüyoruz. Yavaşladık. Debriyaj frenledik. Evet, vites küçültüyoruz ikiye. Yavaşla kusum. Arka iki tekeriniz geçtikten sonra gaz verebilirsiniz araca. Öyle ifade edeyim. Hı hı. Tekrar alabilirsin üçe. Bu yaya ışığına dikkat ediyorum. Neden? Yanıp sönüyor gidebilirim demek. Yanarsa duracağım. Bu çizgide ne yapıyorum? Tık tık sol. Evet, ben de verdim buradan. Orta şeride kayıyorum. Parkurdaki ilk yaya ışığı orası. İkinciye doğru da gidiyoruz. Durduk. Bir. Evet.
Bu ışıklardan sağa döneceğiz. Sağ sinyalimizi açtık. Aynamızı kontrol ettik. Overgross yazıyor bakın burada. İnci Life. Buradan sağa döneceğim. Ee, aslında sağ serbest yanıyor ama durdu gerçi. Kapandı o da, olsun.
O düz gidecek ya.
O da dönecekmiş. Sinyal verdi. Evet, bire aldık. İkinci yaya ışığı da burada. Buraya da dikkat edeceğiz. Yeşil yanıyor. <clears throat> Şimdi buradan geçiyoruz. En önemli yer. Geldik. Debriyaj. Burası kırmızı yanıyor. Burada duracağız mutlaka. Buraya bakın, çok dikkat edin. Yaya ışığı. İkinci yaya ışığı burada. Burası kapandığı zaman geçebilirim demek. Evet, şu an geçebilirim. Ani fren noktası artık belirli değil. Yine eskisi gibi. Ya buralarda durdurabilir. Burada herhangi bir yerde. Devam edelim. Genelde diğer tarafta durduruyorlar ama burada da durdurursa şaşırmayalım, tamam? Yavaşla, burada çok ekstra ani durma da dur hadi. İş icabı göstermek için duralım. Dur. Neyse, burada böyle yapmış olalım. <laughs> Sol sinyal ve
Evet.
biri alıyorum. Sağ sinyal. Karşıya bak. Devam. Çeviriyorsun. Biraz daha.
Burada tamam.
Tamam. Güzel yaptın. Devamlı otobüse bakmadık. Eğer ki devamlı ona baksaydık onun üzerine doğru giderdik. Gözümüzün ucuyla bak çekler yaptık. Bakış attık, geri çektik. Yavaş kuzum, acele etme. Burası yirmi beş metre geri alanı. Dolu olduğu için biz soldan çıktık. İleride yapacağız. Sinyalini ver kuzu. Evet. Bu neyse gitsin bakalım. Gel yanaşalım. Aynamıza da bakalım. Ortalayalım iki e, çizgiye, sarı çizgiye. Şöyle aynalarımızdan bakaraktan ortalıyoruz. Biraz sağa gelebilirsin. Hı hı. Sola doğru. Mesela şu kutucukta ilerle az daha. Burada duba olmuş olacak. Burada duralım. Duralım. Burada duba olmuş olacak. Dubayı yanımıza alınca duracağız sınavda. Ondan sonra geri alıyoruz.
Dörtlümüze basıyoruz. Geri geri geliyoruz. Sağ sol aynalarımızı kontrol ederekten geliyoruz. Artık görüntülü ve sesli uyarıcılar serbest, sorun yok ama yine de aynalar daha doğru açıyı gösterdiği için oradan kontrol etmenizi tavsiye ederim. Biraz sağa yaklaşıyor kusum, değil mi? Az sola yapmamız lazım. Evet, sonra geri düzeltiriz. Mesela buraya yanaşıyorsa az böyle bu tarafa yapmalıyız. Sonra geri düzeltmeliyiz. Bu şekilde. Tamam. Duralım bir. Yavaşça duralım. Buraya yanaşıyorsa bu tarafa ne tarafa çevirecekmişim?
Sol.
Nasıl yapacağım? Ne kadar? Hayır, buraya yanaşıyor zaten.
Hı.
Aynen bu tarafa azıcık çevireceğim. Geri düzelteceğim. Buraya yanaşıyor mesela. Aynen azıcık yapacağım. Biraz gelince düzelteceğim geri. O kadar. Evet. Başka? Hı hı.
Bir anlık yapma.
Sağ olsun yani düz gideceğiz. Sağ sinyalimizi açıyoruz yukarı. Evet. Şuradaki bu yuvarlakların üzerinde dubalar olacak. Burada duralım. Yavaşça. Evet. Sinyalle durduk. Sinyalle kalkıyoruz. Sol sinyal. Ve biri alıyoruz. Evet. Geri kaçırmadan, stop ettirmeden kalkış yapıyoruz. Çok güzel. Gayet güzel yaptın. Burada gaz vermekten korkmayın. Yani kalkışlarda araca, araca gaz vermekten korkmayın, öyle diyeyim. Araç bağırdı diye sınavdan kalmazsınız. Öyle bir madde yok. Yani ilk kalkışta. Ee, ama stop ederseniz ikinci stopta kalıyorsunuz. Devamlı aynı viteste bağırta bağırta da gidemezsiniz. O ayrı bir konu da ondan bahsetmiyorum gerçi. Yavaşça kusum bitişe geldik. Sağ sinyal. Evet. Aynama bakıyorum. Yavaşça burada durabiliriz. Az daha ilerle. Şu gölgeye doğru. Burada duralım mesela. Evet. Durunca ne yapıyoruz? Evet, boş. El freni. Sonra da kapatıyoruz. Eline sağlık. Teşekkürler beyefendi.
Rica ederim.
<laughs>